Bir de bu zat binbaşı. Yani o dönemin Türkiye'sini düşünün, bin dokuz yüz yirmi yedi yıllarını düşünün. Yani bütün böyle bir bölgenin, kocaman bölgenin komutanı yani bir zat yani. Ama kalp gözü açık, Üstad Bediüzzaman sevmiş, yakınlaşmış. Ama irtibatlar uzaktan böyle hani hesaba çeker gibi uzaktan uzaktan böyle gidip de böyle bizim gibi dizin dibine oturup da böyle şeyler e, o kadar da açıktan değil tabii. Ama bağlılığı müthiş böyle. Yani o bir ilmine, risalelere, Üstad Bediüzzaman'a gönderdiği mektuplara baktığınız zaman müthiş bir ilim var bu zatta. E ders yapıyor. Kendine gelen onun notlarını ders yapıyor. Polis basıyor. Sonra o eve gelenleri arkadan çıkarıyor ama arka kapıdan. Ama birisi art niyet olabilir. O kağıtların bir tanesini koltuktan veya o şeylerin bir arasına bırakıyor. Polis onu buluyor. Bir kağıt parçası. Yani bildiğiniz bugün okuduğunuz sözlerden bir parça yani. Başka bir şey değil. Onu buluyor ve bu suç delili oluyor. Binbaşı Asım Bey yargılanıyor. Hakimin karşısında. Yani Üstad Bediüzzaman'ın tarihçi hayatta Risale'de bahsettiği gibi istikamet şehidi. Savcı hakim soruyor. Yani bunu Said Nursi mi sana gönderdi? O mu verdi sana? Eğer doğru dese oradaki bir sürü talebe var. İsimlerini tek tek isteyecekler. Eğer doğru dese onlar zarar görecek. Yok yalan söylese kırk yıldan beri, Hoca Üstad Bediüzzaman dediği için çok önemli. kırk yıldan beri askerlik şerefini hiç halel getirmemiş, hiç yalan söylememiş bir insan. İstikamet şehidi. O anda diyor ki Allah'ım benim ruhumu kabzet. Ben yani bunlara ne yalan söylemek istiyorum ne de e, o insanlar benim yüzümden zarar görsün, işte bir hapse girsin, bir sıkıntı yaşasın istemiyorum. Allah'ım ruhumu kabzet ve Allah o anda Binbaşı Asım Bey'in ruhunu kabzediyor. Böyle hak yeri bir insan. Ve gazetede görüyorsunuz bir mürteci ifade verirken öldü hakim karşısında. Yani anında gidiyor. Ve daha sonra mahzene atıyorlar. Yani o sorgulama sırasında vefat etmiş Binbaşı Asım Bey. Mahzene atıyorlar. Üstüne battaniye örtmüşler. Eşi Nigar Hanım diyorlar ki gel eşini al. Nigar Hanım gittim diyor. Başım diyor mahzene atmışlar. Oturdum başına. Ağladım ağladım böyle. Dakikalarca ağladım. Sonra jandarma geldi yukarıda dedi ki hanım asabımızı bozma. Bir araba araba bul al bunu götür dedi böyle. Sonra bir el arabası gibi bir şey buluyor. Bir de o dönemde yani çok sıkıntı var. Kimse yanaşmıyor. Türkiye'de hali düşünün. Aynı onun gibi insanlar yanaşmıyor. Kimse yanına gelmiyor böyle. Aldım diyor bir arabanın üstüne koydum getirdim ama yani cami imamı da ben cenaze namazını kıldırmam, şunu yapmam, bunu yapmam falan filan. Garip aynı bugünkü gibi kes bir insan. Ve bir tane çok yaşlı bir insan koluna girip getiriyor. Yani o da göze alıyor onu. Yani artık yaşlı bir insan hapse girse ne olur böyle sıkıntı. Ki o dönemde insanlar gelemiyor böyle yani e, şey yapamıyor insanlar yani ortada olan insanlar da yok. Sıkıntı göz hapsinde. Mesela birisi gelmek istese jandarma asker bırakmıyor. Yani gidemiyorsun bir de yanına. O yaşlı bir insan kıldırıyor ve götürüp defnediyorlar. Binbaşı Asım Bey istikamet şehidi.